Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Military Tycoon adlı video değil, video oyun. Roblox oyun. <laughs> Roblox oyunun videosunu çekiyoruz. Girişte biraz sıkıntı oldu. Kusura bakmayın. Bu video diyorum. Bu oyunu 3. tekrar çekişim galiba. Başlarken biraz aksaklık oldu. Yanlış çektim ilk başta. Sonra tekrar tekrar çekmek zorunda kaldım. Çok da ilerlemedik zaten. Gruba katılıp gruba katıldığımız için bize 2x verdi. 24 saatlik galiba, kalıcı değil. Anladığım kadarıyla. Şimdi bu arada bir de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlık limiti 200. 200'müş daha doğrusu Roblox'ta. İlk katılan 200 arkadaşı bırakacağım. Yani belli bir süre. Yani ilk 200, yani kim olur kim olmaz bilmiyorum. Size kalmış. Arkadaşlık isteği atanları kabul edeceğim. Yani başka da bir şey demiyorum yani. Kabul edeceğim de bu oyun sesi niye bu kadar fazla? Benim sesimi bastırıyor. Böyle iyi galiba. Evet, böyle iyi. Güzel gibi. <clears throat> Dediğim gibi ilk katılan 200 arkadaşı ekleyeceğim. Yani çok istek olmadığı sürece kolay kolay da silmem. Yani ne demem gerekiyor tam olarak bilmiyorum ama yani katıldığın sürece ekleyeceğim yani. Belki de hiç silmem yani. Bana belli olmuyor çünkü. Onun dışında bu oyun normal Tycoon gibi, yani çok da farklı bir şey beklemiyorum. Nasıl desem. İlk önce para veren şeyleri yapsak daha iyi olacak. Bunlar para veriyor. Bir de galiba dışarıda para veren bir şeyler vardı. Mesela bu para veriyor. Neredeyse 3500 istiyor. Yani oyunun değişik bir mantığı var. Tam anlayamadım. Aa, kodlar mı varmış oyunda? Evet. Ben kodları 2 dakika bir bakayım. Gelin. Birlikte kodları girelim o zaman.
O zaman ben kodlara bakıp geliyorum. Bir yere ayrılmayın. Hemen. Merhaba. <coughs> Biraz sıkıntılı bir giriş oldu. Arkadaşlar kodları buldum. Ben şimdi kodlara gireceğim. Hem de nasıl desem, ekranın şurasına yazacağım kodları. Tam şuraya. Bir de şuraya bir. Yani kodları bir yere yazacağım ekranın. Açıklamayı da bırakacağım. 3 tane kod bulabildim. Şimdi bunlara girelim. İlki Missile Truck diye bir kod. 150k verdi. Güzel, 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 güzel. Biraz Afrika kalmak zorunda kaldım oyundan. Yani biraz içeride birikmiş olması lazım. Bu da 50k verdi. Güzel. Hiç fena değil. Ha, zaten yanında yazıyormuş ne kadar vereceğini. Ha, tamam. Bu da 75k verecek. Başka da kod bulamadım. <clears throat> Ama isterseniz ekran durdurarak da yazabilirsiniz. Fark etmez ama ben ekranın bir yerine yazacağım zaten. Dediğim gibi o kodları yazmaya başladığım zaman ben yazacağım ekrana. 270k orada. 65k da buradan var. Güzel. 341k para oldum. Şimdi hızlı hızlı gelişelim o zaman. Buranın ikinci katı vardı galiba. Yani burayı bitirmemişiz. Şurayı hemen bitirelim. Bu arada en son neden bahsettim ben ya? Unuttum ama. Ha, şeyden bahsettim galiba. Şey diyordum. Yani arkadaş olarak ekleyen herkesi kabul edeceğim. Yani maksimum sınıra ulaşana kadar. Maksimum sınırda 200 diye biliyorum. Bu arada shift'e basınca koşuyormuş. Onu fark ettim. Şuraya hemen hızlı şuraları alalım. Buralar para verecek çünkü bize. Bize para veren yerleri ilk önce yapmamız daha mantıklı ve karlı olur. Para bayağı hızlı azaldı bu arada ya. Ha, ilk bölümden rebirth atmaya çalışır mıyız? Bilmiyorum açıkçası.
Rebirth atmak için para vermek gerekiyor.
Ama deneriz. Efendim?
Rebirth atmak için para vermek gerekiyor.
Ha, rebirth atmak için param vermek gerekiyor.
Bir baksana.
Ha, o yok yok, o dediğin o rebirth değil. Burada şey var, büyük ihtimalle bu tamamen bitince gelecek o rebirth. Onu da gösteririm şimdi arkadaşlar. Bu arkadaşımla oynuyorum da. Şu Charm TR arkadaşım oluyor.
Eski videolarda var.
Ha, doğru. Eski videolarda da vardı zaten. Mobilden çektiğim videolarda. Oo, bayağı güzel oldu. Ya değişik bir Tycoon gibi. Ya da normal Tycoon galiba, bilmiyorum ama eğlenceli. Öyle de çok da sıkıcı bir Tycoon değil. Yani Tycoon oyunları iyi güzel ama ne bileyim yani. Ben oynarken zevk alıyorum ama şimdi siz oha izlerken zevk alır mısınız bilmiyorum. Oo, bayağı güzel. Bayağı güzel. Bayağı <laughs> hoşuma gitti. Ama oyuncusu bile bir tık fazla gibi geldi bana sanki ya. Bilmiyorum size öyle mi geliyor? Bu ne? Oo, güzel güzel. O ses neydi? Ben sanki birini gördüm benim base'de. Ben mi yanlış gördüm? Anca. Garip. Şuraya hemen bir tane kapı yapalım da. Ha. Oha, para bitti. Para bitti. Para bitti.
Ha, arabamla geliyordum.
<laughs>
Arabamla geliyordum da işte arabam suya düştü.
Ha, arabada mı var?
Var tabii.
Oha. Ucuzmuş lan ha.
Ucuz. O büyük olan arabayı kullanma boşuna, sana söyleyeyim.
Niye?
Hiçbir işe yaramıyor. Gitmiyor yani. Baya yukarı gitmiyor.
Öyle biri mi var oyunda ya? Yo. Reset karakter diyelim. Oha. Victor Lynch. Değişik.
Oha, bir araba aldım, çok iyi.
<clears throat> Oyun dediğim gibi güzel, eğlenceli. Oynaması zevkli. Aa, şuradaki barda büyük ihtimalle oyunu tamamlama yüzdemiz. Oha, %1 daha tamamladıysak o zaman daha baya baya yapacağımız şeyler var. <clears throat> Tamam, kapıyı da yaptım artık, isteyen istediği gibi girip çıkamaz. Şu ne ki acaba? Şu ATV alalım bir gidelim bakalım. Tank Game Pass'ine kadar. Oo, biraz pahalıymış. Biraz değil, bayağı pahalı.
Dönüşleri biraz kötü ya. Bana mı öyle geliyor? Oha. Bu gemi kimin? Senin değil mi?
Hı. Ben gemiyi vermedim. O kadar büyük gemi ben nereden bulacağım abi? Yaşarım mezarı.
Adam bana şeyden saldırıyor. Ha, çok yapıyoruz galiba. Neymiş? Uçağı bitirmemiz lazım da. Tüh, çok pahalı ya.
Ananı sikeyim. Gemi bana bir vurdu amına koyayım. Gemi bana tersine vurdu amına. Tek at.
Gemi bayağı iyi bu arada ya. Güzel gözüküyor.
Ben tek atmadım ki. Canı vardı gemiye sıktım abi sıksana gemiye. Sıkabiliyorum. Canı var geminin.
Sıkabiliyorsun da üzerinde şey yok.
Silah mı?
Hı hı.
Nasıl olduğunu ben anlamadım. Tek atıyor direkt.
Dur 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 dur.
Yani denk gelirse tek atıyorum ona göre.
Ben onu halledeceğim. Bizim elimizde armut toplamıyor kardeş. Bak şimdi yukarı çıkacağım. Ama dur, bizim toplar o tarafa dönmez büyük ihtimal. Ya keşke arkada bir tane kule dikseymişim ya. Dur şimdi. Hemen şuradan şöyle güçlü bir şey almam lazım. Şundan al. Bir de şunu al. M16 aldım. M16 geliyorum, kaçma. Kaçtı gitti ya. Takip ederiz kardeş. Bizim buraya gelip de artistlik taslamak nedir ya? Hayırdır birader ya. Hayırdır ya. <laughs> Altımda bot, elimde M16, adamı takip ediyoruz. Hadi bakalım. Yaşarsak güzel olacak. Bu ne? Oha. Gemiyi yan sürüyorum. Bakın düz yetmedi. <laughs> Hayatınızda hiç böyle gemi süren birini gördünüz mü? Ben görmedim şahsen.
Ben ters sürüyorum sanki.
Bu gemiyi ben yok etmez miyim?
Garip ya. Tam bir an canım gitti gibi geldi bana. Oha. Ha? Aldık. Of. Ama iyi dayandık. Adamın yarı canını almışız. Ya bize bir tık daha iyi bir silah lazım ya. Şunun bir üst katına çıkalım da. Ha biz zırh da giymedik bu arada değil mi?
Sen zırhsız girdin ya.
Artı 20 HP. 10 HP. Şunu al bakayım.
Bende artı 40 HP var.
Şunu da al.
İkinci kattan aldım.
Bunu al. Şöyle. Güzel oldu. Bir de şapka taksak. Ha, bu siliyormuş direkt. Güzel güzel. Oo, ama yanlış yapmışlar ya. Bayrak kötü olmuş sanki bir tık. Ya bayrak kötü anlamda değil. Yeri çok kötü ya. Baksanıza havada süzülüyor. Kötü olmuş mu? Ya da bizim bayrağı özel mi böyle yapmışlar bilmiyorum ama. <clears throat> Bilemezsin. Neyse biz biraz gelişelim. O adam bitti yani. O adam çok yaşamaz. Üçüncü katı geçeceğiz de. Ben yeni silah falan çıkar dedim. Çıkmadı. Acaba o gemiye mi çalışsak ki? Bilemiyorum arkadaşlar. Bilemiyorum. Oha.
Oha.
Güzel. Aa bu kar arabasının normalde gitmesi biraz garibime gitti. Şimdi şunları hemen alalım. Bu ne?
Gemi yapıyorum ben şu an.
Güzel. Gemi yapıyorsan güzel.
Uçakla gemi yapıyorum üçüncü kat. Demek ki suyun basını yapıyorum.
O adam bitireceğim ben, bitireceğim. Adam geldi buraya savaş ilanı yaptı ya bize. Savaş ilanı. Bize savaş ilanı yapıp da hayatta kalabilen var mı ya?
Ya bu
Ne var ne?
S-400.
Ne S-400 diyor. Uçağı mı S-400 diyor?
Yok, S-400 var ya şöyle dört tane.
Ha.
Havaya doğru. Bir de F-16, bir de suda giden büyük bir gemi yapıyorum.
Ya ben bunları satın alma şeyi zannettim. Değillermiş ya.
Üçüncü kata yapacağım. Sonra sen düşün.
Bana mı savaş ilan edeceksin yani?
Evet.
Tamam.
Geliyor. 3. Ayın 25'ini biliyorsun.
Şimdi hangisini yapacağım? Destroyer.
Götüremiyor.
Destroyer tamam. Yapamıyoruz galiba. Tüh. Bu neymiş? Oo.
6 gün sonra suyu geliyor. Ona
Bekle bekle. Ben şimdi geleceğim. Sana ben roketleri öyle tek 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 yedireceğim ben sana roketleri. Bekle.
Tamam göster.
Ya ben göstereceğim. Ya bu araba bozulmuş. Bu araba bozulmuş ya. Bu ne event varmış. Ha, item bulmamızı istiyor. Oo, tank verecekmiş. Bu itemler nasıl bulunuyor peki?
Hayır. Nerede?
Abraham tankı diye bir şey veriyormuş.
O benim olduğum yerde yapılıyor. Diablo.
Neyse neyse, söyle söyle.
Şurada yerim var ya.
Evet.
Buranın sağında. Bak. F-16. Şurada gemi yapıyorum.
Ya o bende de var. Aha, şurada.
Tamam.
Aa, aynısını ben de yapıyorum.
Yanlış sordum, ne yaptın ya?
Ya <laughs> kendinde gemi yapıyor biliyor musunuz? Kendi bile şöyle şeyler yapıyor. Gelmiş bana diyor ki sadece benim yerde oluyor.
Yok yok. Sen neden aynı yerini söylüyorum ben.
Yok onu biliyorum. Oraya geliştirdim ben biraz da. Şu tank malzemelerine bir bakalım o zaman biz. Etrafta bir bulmaya çalışalım. Şu yukarı. Nasıl bir araba ya? Bu nasıl bir araba ya? Az tekerle.
O araba çok yavaş. Bayır yukarı şimdi. Bekle. Köprüye doğru çıksana be. Köprüye çıkamıyorum. Köprüye çıkmıyor bak şimdi.
Köprü değil de şu tank parçaları bulmamız lazım.
Köprüye şimdi çıkamıyorum.
Oha. <laughs> Nasıl bir şey ya?
Git jet kullan.
Çok cringe ya. Çok cringe. Ya ilk bir biraz arayalım tank parçalarını. Bulamazsak
Dışarıda mı?
evet arayacağım.
Araması gerek.
Bununla git, bununla olmaz. Bununla olmaz. Bize adam akıllı bir tank lazım. Ha, helikopter yapacağız galiba. Dur. Helikopter olsa helikopterler ararım.
Helikopter değil ki o şey. F-16.
Ama o değil ya, o değil. Niye gerisi yok bu helikopter? Ha, Rebirth de açılıyormuş helikopter. Oha ya.
Uçakla alıyoruz ama bir.
Ya Rebirth'i uçak yaparsın da. Ya ben yanıma hiçbir şey almadım ya. Silah milah da almadım. Öldürmezler inşallah.
Ne bileyim bekledim ya.
<clears throat> Şimdi etrafta anladığım kadarıyla bulmamız gerekecek. Burada var mıdır ki acaba? Bu evlerin içinde falan. Yani ben olsam developer olarak burayı eklerdim. Yani bence. Evlere eklerdim anlamında. <clears throat> Diğerlerine bakalım. Arada sırada bug'a gidiyor oyun. Değişik şeyler oluyor. Yok. Ya olmadı bir sonraki bölümde, yani bir sonraki videoda bunu şey yaparım ben. Bakarız. Yani araştırırım ben. Böyle hızlı gene buluruz. Oha. Ya bir yanından geçtik ya. Yanından yanından bir şey yapmadık. Öldür lan. Sen öldür, ben gidiyorum. Yani bizim yerden böyle olacak yani. İşin sonunda. Dışarıyı geliştirecek bir yer yok galiba. Dur. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Sonra da şöyle. Oo, bayağı güzel silahlar geldi. Alt katın aynısı gibi sanki ya. Bana mı öyle geliyor ama?
Solda artı 40 yazıyor solda.
Artı 40, artı 40 iyi. Güzel. Ne? Burasının olayı ne ya?
Burası içeri girmesi lazım.
Bro yani bro.
Hey, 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 hey.
Dur şimdi şunu alalım. Ha bu rebirth atmak biraz daha düşündüğümden daha sıkıntı olabilecek ya.
Burada
Ha?
şeyde kapının önüne gittiğimizde tablo var ya.
Nerede? Hani? Hani göster de. Sen burada mısın?
Sesi geliyor da, sesi geliyor da bu arkadaş bir yerde de. Bir bulursam mermi manyağı yapacağım.
En vurguncusu da 3. mermiyi niye yemedin? 3. mermiyi yedin saymadın.
Bilmiyorum sağ.
AWP ile 2 mermi değdirdim, canına bak.
Aa. O üçüncü katta mı o silah?
Bilmiyorum tabii zaten.
Dur şimdi hemen reset çekelim. O silaha bakacağım. Kaç? 63K olmuş. Orayı hala açamıyoruz ya. O kadar pahalı mı orası? Ha, 100.000 istiyordu değil mi orası? Neyse ya, yukarı gideceğim. Üçüncü katı. Belki üçüncü katta daha güzel şeyler vardır. Vals diyor. Vals diyor.
Ama yok, Ecelin girdi.
Spy diyor.
Ecelin girdi.
Ben şey yapacağım arkadaşlar. Biraz para biriktirip geleceğim. Hiçbir satın almayacağım. Biraz para biriktireyim şöyle. Ondan sonra devam edelim videoya. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu daha siz video durdunuz. 1-2 saniyelik bir şey. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 400K'ya yakın bir şeyler biriktirdim. Tam 400K olsun. Hadi hadi 3K. Biraz geliştireceğiz. Şuradaki bar şey değilmiş. Yani bir şey inşa ettikçe artan bir bar değilmiş. Adam öldürdükçe artıyormuş. Onu fark ettim.
Genç %100 oldum kardeşim burada olsaydı. Ay yok boşuna. Genç %100 oldum.
Oo, güzel güzel. Yeni yeni şeyler açtık. Güzel güzel. Şimdi yukarı çıkmam gerekiyor benim bir tık. Bir tık yukarı çıkmam gerekiyor. Video biraz uzun olmuş. Tabi bazı yerleri ben keseceğim. Hızlandıracağım. Vesaire vesaire vesaire. <clears throat> Boş yaptığım yerleri büyük ihtimalle hızlandırırım. Oo, güzel. 50 can. Oha. <laughs> Denizci gibi oldu. Oo.
Bu neymiş? Bu. Neyse bunu geç. Uf. Barret. Güzel. Ben de şundan alalım. Para bitti ya neredeyse ya. <clears throat> Dediğim gibi videonun bazı yerlerini hızlandıracağım. Bazı yerlerini keseceğim. Çünkü video düşündüğümden de hızlı oldu. Hızlı oldu diyorum. Uzun oldu. Güzel ya. Değişik. Oyun güzel. Sevdim ben. İkinci bölümünü bir tane yarın atarım.
Burada 2x'leri nereden açacağız?
Bilmiyorum. Ben de niye gözükmüyor bu skotlar?
Abi.
Bu yakınlaşma falan.
Çok az kaldı ya. İki var iki.
Benim daha inşa edeceğim şey kalmadı. Çünkü para bitti. Yani bazı yerlerde konuşuyorum ama o konuştuğum yerleri keseceğim. Yani oraları hızlandıracağım. Haberiniz olsun.
Mermi manyağı
Şimdi bu niye yakınlaştırmıyor ya? Keşke yakınlaştırabilsem ya. Ha, o
Ne oldu?
yakınlaştırmayı çözdüm. Geliyorum, geliyorum. Kaçma. Sakın bir yere kaçma, geliyorum.
Bırak. Doğru ya.
Kardeş. Ama sen benim ekranıma bakıyorsun. Bu hileye girmiyor mu?
Bakın gördüğünüz gibi artıyor.
Aha. Ne oldu?
Aa, tek attım, tek attım.
Ne oldu? Zırh giymemişim diye. Öldüm. O elindeki silah ne?
<laughs> He?
Elindeki silah ne?
Barret. <laughs> Çok iyi.
Sen bak kaçıyor ama. Ay şeyleri pusma pusma sonra da gözükmüyor ki. Şeyler her yer kesin sonra ölürsen amına koyayım.
<laughs>
Orada burada girdim pustum bir şeyler yapayım.
Aa, adamın peşine çıkartıyoruz ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Biraz uzun oldu ama ben keserek büyük ihtimalle daha kısaltacağım. Yani 30 dakikanın altına düşürürüm. %99 ihtimalle. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu videonun ikinci bölümünü büyük ihtimalle yarın ya da ondan sonraki gün atarım. Belki yarın farklı bir video atarım. Ya ben çoğunluğun istediğinden ziyade zevk aldığım oyunları çekmeye çalışıyorum. Ha tabii dersiniz şöyle şöyle oyunları çek, çek derseniz de çekerim yani, sıkıntı yok. Yani ben oyun oynamayı seven bir insanım. Yani oyunlardan nefret etmem. Ne kadar kötü olsa da iyi de olsa fark etmez yani. Oyunu her şekilde oynamaya çalışırım. O yüzden bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.